Heyecanın ve aksiyonun bir an olsun kesilmediği Kuruluş Osman'ın geçtiğimiz haftaki bölümünden seçtiğimiz ilgi çekici anlarla karşınızdayız. Hikayeye bomba gibi düşen Olcay Tohan'ın kızı Esenbike Hatun, Osman Bey ve Ulugan arasındaki savaşı durdurur. Kayı Obası'na giden ancak İlbay ve Begüm'ü bir otorite olarak kabul etmeyen Esenbike, sulh için Osman Bey'le bir görüşme yapar. Esenbike, Osman Bey'e Moğol hükmüne girip vergi vermelerini önerir. Sunduğu ikinci seçenekse çok daha enteresandır.
Sana bir başka teklif daha sunacağım. İşittim. Fatma diye güzeller güzeli bir kızın varmış.
Baba! Ne der bu hatun beyim?
Hele durun.
Sözümün sonu bizi hasımlığa değil, hısımlığa götürür Osman Bey. Eğer kızın Fatma'yı oğlum Sargun'a verirsen, İlhanlı'ya vergisiz bağlanır, Garp'taki en kudretli komutanımız olursun.
Şimdi bizi sofrana davet ettin. Eyvallah. Mihmandara saygım vardır. Ama bu dediğin kati olmayacak. Buna asla müsaade etmem.
Benim de sözüm kat'idir. O vergi ödenecek. Sana 2 gün mühlet.
Bir türlü konuşmayan Sofya, Bala'ya eğer 3 gün içinde dönmezse askerlerinin Halime'yi öldürecekleri yalanını atar. Çaresiz kalan Bala, Sofya'yı kaçırır. Alaaddin ise annesini gizlice takip etmektedir. Sofya Bala'yı önceden planladığı tuzak yerine çekmeyi başarır.
Hala çırpınıyorsun Bala. Yenildin.
Şeytan. Yılan seni. Nerede kızım? Ne ettin ona Sofya?
Kızına değil Bala. Seni cehennemine getirdim. Avcuma düşeceğinden o kadar eminim ki. Ya işler ters giderse bir yolunu bulup seni burada avlayacaktım. Öyle değil mi Hristo?
Çok önceden konuşmuştuk.
Esenbike'nin istediği vergiyi Moğol altınlarıyla ödeyerek güçlenmek için zaman kazanmayı planlayan Osman Bey, alpleri sayesinde hazinenin yerini bulur. Esenbike ile bir oyun içinde olan Ulugan tek tek obaları yakıp yıkarken Esenbike de bazı planlar içerisinde ilerlemektedir.
Baktığı her yerden eli boş dönecek. Obaların, Söğüt'ün, kalelerin, her yerin bütün hazinesi bizim elimizde. Ama Osman boş durmayacaktır. Bizim ondan aldıklarımızı geri almak isteyecek. Mağarada sakladığımız Moğol hazinesinin peşine düşecektir. Orada Altuga ile karşılaşacak.
Osman hazineyi alacağını sanarken ağımıza düşecek ha. Ana Sultan, rüzgarını estirmeye başladın.
Osman için daha büyük bir tertibim var.
Osman Bey ve alpleri hazinenin saklı olduğu mağara başında Altuga ile karşılaşırlar. Zorlu bir mücadelenin sonunda duydukları şey hepsini şaşırtacaktır.
Gel bakalım Osman.
Nereye kaçarsın köpek? Hele dur bakalım.
Osman. Aklın kurt gibi çalışır derdim derdim ama yanılmışım. Bu gördüklerimin hepsi seni oyalamak içindi.
Ne konuşursun sen soysuz?
Yavaş gel ataşlı olan. Derim ki siz burada altınları kovalarken Ulugan çoktan gizli obanızı basmaya gitti. Kahpeler.
Cerkutay.
Sakın ha. Sakın ha. Dinga. Hoşça kal ağabey.
Alper!
Aksiyon dolu bölüm finalinde Alaaddin ve Gonca balayı kurtarmak için bir mücadeleye girerler. Osman Bey ve Orhan Beylerse Ulugan'ın bastığı obalarına geldiklerinde üzüntü verici bir manzarayla karşılaşacaklardır.
Eğer ki benim adım Osman Bey'se seni bu cihana gömeceğim. Eğer benim adım Osman Bey'se bu ateşleri senin kanınla söndüreceğim. Ulugan. Fatma. Ona göre.
İzleyiciyi merak içinde bırakan ve ilerleyen bölümler için heyecan yaratan Kuruluş Osman yeni bölümüyle çarşamba akşamı ATV'de.
Fatma!